Sevgili izleyiciler, sakatat ürünlerinin satıldığı Van Sakatatçılar Çarşısı esnafı Van'daki kesimlerden elde edilen sakatatın yetersiz olduğunu belirtti. Büyükbaş hayvan sakatatının temin edildiği illerin başında Diyarbakır ve Şanlıurfa illerinin geldiğini belirten esnaflar, ürünlerin karayolu ile getirildiğini, bunun da ciddi bir nakliye gideri oluşturduğunu ifade etti.
Akaryakıt fiyatları sakatat ürünlerini de etkiledi. Sakatat ürünlerinin satıldığı Van Sakatatçılar Çarşısı esnafı, Van'daki kesimlerden elde edilen sakatatın yetersiz olduğunu belirtti. Bundan dolayı büyükbaş hayvan sakatatının bir kısmının farklı bölge illerinden getirildiğini söyledi. Büyükbaş hayvan sakatatının temin edildiği illerin başında Diyarbakır ve Şanlıurfa illerinin geldiğini belirten esnaflar, ürünlerin karayolu ile getirildiğini, bunun da ciddi bir nakliye gideri oluşturduğunu ifade etti. Bunun maliyetinin de ürünlere yansıtıldığını söyledi.
Ramazan ayından dolayısıyla fiyatlarımız şu anda normal fiyatlar bayağı şeye bakarken mesela fiyat yükselmiş ama biz o yükselme şeye uygulamıyoruz. Fiyatlar normaldir mesela, şu anda fiyatlar uygun.
Bayrama doğru müşteri potansiyelinizde bir artış oluyor mu? Yani müşterileriniz...
Tabii ki bayramdan dolayı mesela her zaman müşteri potansiyeli yükseliyor. Var mesela şu anda talep yüksek.
Akaryakıt fiyatlarından dolayı nakliye ücretlerinin yükseldiğini, buna bağlı olarak il dışından getirilen ürünlerin de zamlandığını belirten esnaflar, Van'da kesimi yapılan küçükbaş hayvan sakatat ürünlerinin ise zamlardan etkilenmediğini belirtti.
Fiyatlar geçen seneye göre mi yoksa bu sene mi?
Bizde aynı, hiç değişen bir şey yoktur. Geçen sene de sadece fiyatlarda nasıl şeydir, yüreğin biraz fiyatını yükselttik. Diğerleri hepsi aynı geçen seneki fiyattan gibi.
Ürünleri nereden temin ediyorsunuz?
Ürünleri mesela belediye mezbahasında, ondan sonra Van Et kombinasında, bizim et balık kombinasında, bizim burada iki tane de mezbahamız var, oradan temin ediyoruz.